Çekim yapsın da abi.
Yani sahafların hiçbir tahminim öyle kitapçı olmak için başlamaz işe. Genellikle kitaba ilgisi olan insanlar açısından böyle bir alternatif olarak ortaya çıkar. Benim de öyle oldu. Kitap çocukluğumuzda zaten kitapla iç içeydik. Yani kitap okumayı seven bir çocuktum çocukken de. Son sınıftayken üniversiteyi uzatmıştım da o sene üniversiteyi. İşte bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Yani hem aileye gösterebileceğimiz gerekçe olması lazım. Hem de işte bir şekilde bizim maddi ihtiyaçlarımızı karşılayacak. Kitap çevrem vardı zaten, kitapçı çevrem vardı. Adapazarı'nda o dönemde denk geldi bir dostumuzun diyelim o zaman dostumuz olan bir şahsın işte askerlik sebebiyle böyle küçük bir okuma kitabı gibi bir şey vardı. Kitap falan kiralıyordu. O hazır olunca onu ben devraldım. 3-4 ay. Ondan sonra da başka bir dükkanda kendimiz İksir Kitabevi olarak başladık. 95 işe başlangıcımdır. 96 başı da İksir Kitabevi olarak ismiyle beraber devam etmemdir. Bu şekilde başladık yani. Zaten kitap seven insanlar kitapla iç içe olmak, işte kitaba temas etmek, işte onun kokusunu almak, muhatap olduğu insanların da gene kitapla ilgili insanlar olması dolayısıyla bu bir avantajdır. Benim yani kendi yaptığım iş anlamında, kendi verdiğim isim anlamıyla saflık kültür kitapçılığıdır. Yani ders kitabı, sınav kitabı vesaire bu ticaret kısmına pek girmez. Kültür kitabı bulur, kültür kitabı arar. Sahaf sadece kendi ayağına gelen kitapları biriktiren adam da değildir. Arar özellikle. Yani sahafın müşteri tipleri vardır. Onlara göre işte biz tarih rafı bulundurmak zorundadır. Atıyorum bir tiyatro rafı, bir sinema rafı. Dolayısıyla bu da tabii sevmeyi gerektirecek bir iş. Yani müşteriyle kurulan ilişki de bunun üzerindendir. Yani buraya gelen insanlar da Sadece kitap almak için gelmez. Yani dolaşır. Yani bazen işte böyle eski bir dosta rastlarım diye işte öğrenciyken okuduğu bir kitabı görür ya da sevdiği bir kitabın eski bir baskısına denk gelir ve hiç olmasa orada işte muhabbetlere kulak verir. Biraz ünsiyeti varsa sahafta işte oturur bir çay içer gibi böyle bir şey. Toplum değişti, yani sosyoloji değişti. Ben 95'te kültür kitapçısı, yani bir sahaf olarak Adapazarı'nda bunu açtığım zaman ilk kültür kitapçılığı anlamında sahaf işini, dükkanı biz açtık Adapazarı'nda. O zaman Adapazarı yani genel ortalamasına çok yabancı bir şeydi. Mesela insanlar yani günlük bir rutin olarak insanlar böyle dükkandan kafasını içeri sokup burası ne diye sorardı mesela insanlar. Genel ortalama yani böyle politik bir yerden gelmeyen insanları kastediyorum. Yani politik insanlar her zaman kitapla alakası vardır. Yani onları bilerek falan gelir ama genel ortalama Adapazarı vatandaşı için diyorum bir yükselme var. Kitap okurunda bir yükselme var. Daha nitelikli kitaplar arıyorlar. Daha seçiciler. Yani daha gelişmiş ne diyelim zevkleri var. Mesela sadece yazar aramıyor. Mesela konuyu arıyor. Konu içerisinde belli bir yazarı arıyor. O yazarın belli bir çevirisini arıyor. Belli bir yayın evinden arıyor. Bazen ilk baskısını arıyor vesaire, böyle daha kompleks kitap okuru var ve de daha yaygın. Geçen de mesela bir 30 yaşlarında bir bayan böyle 6-7 yaşında bir kızıyla geldi. İşte kitap falan aldılar bundan. Sonra ben tabii tanıyamadım. Depremde buradan ayrılmışlar. Sonra yeniden gelmiş. Tayin vesilesiyle. Çocukken annesi onu kitap almaya getiriyormuş bize. Yani 25 sene önce. Sonra geldikten sonra şimdi o kendi kızını buraya gene getirdi. Çıkarken söyledi bana. Ben de sizin işte bu yaşlarda kızını göstererek ben de sizin müşterinizdim. Annem getiriyordu. Şimdi ben de kızımı getiriyorum dedi. Bu anlamda bir şey topluluk, bir komün falan. Bu anlamda güzel tabii ki. Yani bunun bir parçası olmak.